Selamun aleyküm gençler. Yeni bir...
Aleykümselam.
<laughs> Canım ödümü kopardın ya. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Evet, ben şu an gözükemiyorum arkadaşlar ama sesim burada net bir şekilde.
Evet. Bak gö- bak gösteririm. Gel. <laughs>
<laughs>
Evet, biz uyandık. Şimdi günlük rutin süpürgeyi yapacağım gençler.
Evet, bugün sıra sende.
Evet, değil mi hayatım? Dün sen yapmıştın.
Evet.
Bir gün <laughs> bir gün ben, bir gün sen.
<laughs>
<laughs> Çok güzel gidiyoruz. Biraz görüntü kötü arkadaşlar, arkamdaki ışık yüzünden, kusura bakmayın. Ben şimdi süpürgeye başlayayım, sonra görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evet, <laughs> günlük süpürgeyi bitirdim ben gençler.
Evet, ben de hazırlandım çünkü artık kameraya çıkmak istiyordum arkadaşlar. Kaç gün oldu? Birkaç gün oldu vlog çekmiyoruz.
Vlog çekmiyoruz değil mi?
O kadar özlemişim ki anlatamam size. Böyle bugün çok enerjikim.
Canım benim. Evet.
Ee, çok mutluşkoyum.
<laughs> Canım benim.
<laughs> Bu arada bakın durun hemen getireyim. Burada şöyle bugün kıyma çıkardım.
Evet.
Akşama iftara kıymalı bir şeyler yapacağım. İnşallah. Bakalım, daha düşünüyorum.
Güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Evet, daha planlama yapıyoruz. Bir de e, hiç denemediğim bir çorba tarifi var. E, YouTube'da gördüm. Belki onu denerim.
Hadi bakalım.
Emin değilim ama.
<laughs>
<laughs> Evet. Bu arada arkadaşlar şu birkaç gün içinde neler oldu size biraz bahsedeyim. Bir sabah, dün değildi, ondan önceki gün değil mi?
Neler yaşadık neler. Evet, iki gün oldu.
Allah'ım, bir sabah uyandım. Yerler kan içinde.
Ben uyuyorum tabii o zaman.
<laughs> Her yer nokta nokta kan arkadaşlar. Fayanslar, halılar, işte koltuklarda e, kedilerin e, genelde dolandığı yerler hep kan.
Evet.
Ama öyle az boz da değil görseniz.
Keşke re- resimlerini çekeydim. Ben merak ettim sonra fayanslardakilerin falan. <laughs>
Ama var ya, gerçekten az değildi. Belki bir tane halıda yirmi tane nokta nokta şeyler düşünün ve bunu bütün evin halılarında düşünün.
Evet.
Ben kriz geçirirdim kesin.
Allah'ım ilk başta o gün bir de ben kalkıyorum.
<laughs>
Oh, günlük süpürge yapılmayacak, hiçbir şey yapılmayacak, ev temiz.
Oh.
Bir baktım bana iş çıkardı. İki bıdık, iki bıdık beni mahvettiler sabah sabah.
Evet. Ama meğer balımmış canım benim.
Ama muhtemelen bunların ikisi ya kavga ederken balım patisini e, yarmış ya da kanatmış ya da tırmalama tahtasında artık ne yaptıysa bilmiyorum.
Evet. Kanatmış. Evet.
Patisi kanamış ve bütün evi dolaşmış onunla.
Canım benim, dayanamam ya.
<laughs> Bütün aynen var. Ya Allah'tan iyi şu anda.
Evet.
E, bütün evin halıları battı. Ben hani elimden geldiğince çıkarmaya çalıştım ama artık yani
Usandım. <laughs>
bıktım, usandım.
Evet.
Koltuklardakileri çıkardım daha çok.
Ben hala hala bir yerlerde görüyorum ha, koltuklarda vesaire.
Halıları artık hala mı gör?
Hala var. <laughs> Canım benim.
Ya gözüm de artık her şeyi de görmüyor. Vallahi halılar yıkamaya gidecek.
Evet, yapacak bir şey yok.
Çünkü e, gerçekten mahvoldu. Hele şu mutfak halısı üstünde bir de yemek şeyleri falan oldu burada.
Aynen. Olsun gençler, çok güzel bir hatta sayfa keşfettik yani bununla alakalı. Böyle halı, koltuk, e, ne bileyim, ha, Yıkafoni.
Yıkafoni değil mi? Ay dur onu bahsedeyim.
Çok çok güzel bir sayfa.
Bir tane sayfa keşfettim ben. E, Yıkafoni diye geçiyor.
Evet.
E, niye böyle bakındım biraz çünkü biliyorsunuz mesela bir ilde oturuyorsunuz ve e, sürekli halı yıkamacı, koltuk yıkamacı bir şeyler arıyorsunuz. Yıkafoni diye bir sayfa var arkadaşlar ve bayıldım.
Çok güzel bir sayfa.
Çok güzel bir sayfa. Çünkü bütün illerde halı yıkamacıları, işte halı yıkama diyorum ama koltuk da yıkıyorlar. Hani aynen temizlik falan hepsini yapıyorlar ama bütün illerde var.
Yatak, döşek, her şeyi yıkıyorlar. <laughs>
Yani bütün illerde çalıştıkları bir e, yıkamacı şeyi var.
Evet.
Ve sadece bir tane numarayla <laughs> bir tanecik numarayla hemencecik halılarınızı yıkatabiliyorsunuz.
<laughs> Yani. Evet, hatta numarayı da şuraya yazarız arkadaşlar. Yani Türkiye'nin neresinde olursanız olun, istediğiniz ilçede, kasabada olun, arıyorsunuz tek numara.
Evet.
Ben şuradayım diyorsunuz. Geliyorlar, halılarınızı alıyorlar ve götürüyorlar. Hatta şey de çok güzel hayatım. Sen bir şey mi söyleyeceksin?
yirmi dört saat içinde alıyorlar ve e, en geç e, doksan iki mi doksan altı, doksan altı saat içinde teslim ediyorlar.
Evet. En az. doksan altı saat içinde teslim ediyorlar. Tabii elzem durumlar yoksa biliyorsunuz bu aralar sokağa çıkma yasakları oluyor, şeyler oluyor.
Ama şey yapıyorlarmış mesela, buna dikkat ediyorlarmış. Şu an e, bu korona yüzünden işte maske kullanımı, ondan sonra hijyene, dezenfekt olan şeylere dikkat ediyorlarmış.
Evet. Dezenfekte olsun.
Ve hani güzel olan mesela S M S aracıyla size mesaj geliyor ve siz e, her şeyi yorumlayabiliyorsunuz.
Aynen.
Bence bu çok önemli bir şey. Çünkü hani bütün illerden e, birilerinin bir şey sipariş ettiğinizi düşün.
Aynen öyle.
Yani halılarınızı yıkatmak için ve herkes istediği yorumu istediği şekilde yapabiliyor. Bu da yani bence e, yani yorumlara açık olmaları.
Aynen öyle.
E, evet, ben çok güzel bir şey.
O çok güzel bir şey tabii. Ve arkadaşlar bir tek numarayla değil bu arada. Web sitelerine giriyorsunuz. İsterseniz oradan siz numaranızı bırakıyorsunuz. Sizi arıyorlar.
Evet.
İsterseniz WhatsApp iletişim hattı var. Oradan konum yolluyorsunuz. Tak konumunuza geliyorlar. Yani her şeyi böyle basitleştirmişler. Yani ben böyle şeyleri çok severim. Hani tek tuşla tak tak hallediyorsun her işini.
Evet. Yani siz de bakabilirsiniz.
Evet.
Çünkü yani ben bilmiyorum, ben çok güzel buldum. Çünkü hani bazen mesela başka bir ildesiniz, e, sürekli bir halı yıkamacı ya da bir yıkamacı aramak bence çok şey bir şey.
Aynen. Bir de birçok çeşit var. Ya biri farklı fiyat, biri farklı fiyat. Bunlar da en güzel olanı da yani bir ildesiniz. O ilde her yere aynı fiyat gençler.
Aynen.
Değişmiyor. Yani oraya on, oraya beş değil. Sabit bir fiyatları var. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de mesela atıyorum. Tek fiyatta her yerden aynı yıkatabiliyorsunuz.
Aynen. Yani, e, onlara verebiliriz. Bir de üstüne koltuklar, e, bebek gelmeden önce yıkanması <laughs> lazım.
Evet. Bir şöyle dezenfekte olsunlar değil mi?
Bir güzel, e, vakumlu vakumlu temizlenmesi lazım arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Yani muhtemelen hepsini oradan yaparız çünkü tek numara.
Aynen. Aynen her şeyi hallediyorsun.
Aynen.
Fiyatlar da uygun yani gördüğüm kadarıyla. Ee, gayet güzel bence yani.
Evet, en kısa zamanda bunları verelim biz de. <laughs>
Aynen. Gençler biz açıklama kısmına e, görmeniz açısından web sitelerini, Instagram'larını, numaralarını koyarız.
Evet.
Oradan bakarsınız, sizin için de bilgi olsun inşallah.
Böyle pratik fikirleri ve bilgileri vermeyi seviyoruz sizlere.
Evet. Hem yapmayı, uygulamayı seviyoruz hem vermeyi.
Evet.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız artık?
Ne yapalım sultanım?
Bu arada haberiniz var mı?
Hmm. Ne oldu?
Yarınki videoda ne videosu geliyor?
Oo, bıdığımızın oda turu ve dekorasyon videosu geliyor.
Evet arkadaşlar, artık bitirdik var ya.
Aynen.
Dün mahvolduk.
<laughs> Canım benim.
Yani dün e, bütün odasını hallettik. E, videosunu da çektik sizler için.
Evet.
E, çok da güzel oldu.
Cibinliğini bile astık yani. Bak cıbınlık demiyorum. Cibinlik diyorum.
Bence bunu <laughs> e, gerçekten odası çok içimize sindi.
<laughs> Canım benim.
Artık bitirdiğimiz için de biz de çok mutlu olduk.
Evet.
Sizi de beklettiğimiz için kusura bakmayın ama matkap resmen bekledik arkadaşlar.
Aynen.
Matkap sipariş ettik. E, cıbınlığı asmak için.
<laughs>
<laughs> Ve e, evet, yani abone olun.
Sonu.
Yarın video bildirimi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Evet, sonunda bir de matkabımız oldu. Her yeri delebiliriz artık. <laughs>
Vallahi insana gerçekten lazım oluyormuş ha.
Aynen öyle.
Neyse.
Hadi bakalım.
Evet. Şimdi biz biraz dinlenek.
Dinlemek.
Asıl sen dinlen.
Çok yorulduk.
Ben ben akşam yemeğini düşüneceğim arkadaşlar.
Canım benim. İyi bakalım. Gel yavrum. Adem'im. Canım kızım. Bak şimdi. Alttan oynayacağım, bak nasıl oynuyor oynuyor şimdi. Hop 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 hop. Hop hop.
Şuna bak ya.
Bir de alttan göstersene hayatım. Patilerini alttan çıkarıyor ya.
Dur şöyle yapayım. <laughs> Allah'ım. Tam yemelik mi bunlar?
Evet.
Tam yemelik mi bunlar?
Popondan öperim seni.
<laughs> Çok şeker ya.
Uf.
Allah, şu tipe bakın ya.
Oo.
Ben artık iftar hazırlıklarına geçtim arkadaşlar. Evet, bugün ne yapacağım hemen size onu söyleyeyim. Ee, şöyle borcamıma patates dizeceğim arkadaşlar. Yuvarlak yuvarlak patatesi dizeceğim. Ondan sonra bunu bir fırına vereceğim. Belki birazcık yağ da dökerim. Fırında bir güzel pişmesini bekleyeceğim. Tamamen pişsin. Üstüne güzel bir kıyma harcı hazırlayacağım o sırada ve beşamel sos, kaşar diye düşündüm. Bence güzel bir yemek olur. Yanına şehriyeli ve terbiyeli bir çorba yapmayı düşünüyorum. Ya da belki sadece şehriyeli çorba yaparım. Emin değilim, onu daha şu an düşünüyorum. Ee, onu yapacağım ve aslında ya pilav ya bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum. Ama eşim dedi ki e, gerek yok, zaten hızlı doyuyorum dedi. E, hani ekstradan hani çorba falan zaten doyuruyor, ana yemeği yesem yeterli dedi. Artık bakacağız arkadaşlar. Belki yine de yaparım. Evet, ben şimdi hemen başlıyorum. İlk önce patateslerimi soyacağım. Kıyma harcım için kıymamı zaten çıkarmıştım, söyledim. Ee, soğan, işte yeşil biber, kırmızı biber koyacağım içine. Biraz sarımsak, işte salça, biraz su, maydanoz. Böylelikle kıyma harcımı hazırlamış olacağım. Hadi başlayalım. Evet, patateslerimi borcamıma dizdim arkadaşlar. Bir tane patates yetti bana. Ee, şimdi zaten çok yapmak istemiyordum. Şimdi böyle biraz sıvı yağ alacağım bir kaseye. Şöyle. Bu kadar yeterli sanki. Şimdi bu yağ, e, tuz, ondan sonra karabiber. Bakayım hatta kamerada, evet görüyorsunuz. Biraz karabiber ve kekik ekliyorum. Bunu şimdi böyle karıştıracağım. Evet ve bunu patateslerimin üzerine bir güzel süreceğim arkadaşlar. Böyle fırına vereceğim. Artık ne zaman tamamen pişerse o zaman çıkarırım ve diğer iç harcımı koyarım.
Soğanlarımı ekledim arkadaşlar. Birazcık da sıvı yağ ekledim. Şimdi bunları bir güzel kavuracağım. Kavurma işlemi bitince e, kıymamı ekleyeceğim. Kıyma da böyle suyunu çekecek. Ondan sonra e, biraz daha kavrulacak. Sebzeler gelecek arkadaşlar. Kırmızı ve yeşil biberi ekleyeceğim. Onları da biraz karıştırıp artık salçamı ekle-, eklerim. Onu da kavurduktan sonra zaten hep bir kavurma <laughs> işlemi oluyor. Biraz su ekleyeceğim. En sonda maydanoz ve sarımsaklar gelecek. Tuz, karabiber, tatlı toz biber baharat olarak kullanacağım. Bu şekilde inşallah kıyma harcım da bitmiş olacak. Patateslerim de şu an fırında. Onlar da orada oluyor. Ondan sonra artık çorbaya geçeriz. Evet, kıyma harcımız hazır arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Burada da patateslerimiz var. Şimdi patateslerimizin üzerine bir güzel bunu dizeceğim.
Devireyim mi canım?
Bu arada isteyen patatesi kekik eklemez ama ben eklemek istedim. Heh, sağ ol canım benim.
Hı.
Şöyle. Bu arada tavanın dibi de tam böyle ekmeğe banmalık, yenmelik valla. Şöyle düzleyelim. Evet. Bunu hallettikten sonra bir yandan başamel sos hazırladım. Zaten gördünüz. Şöyle başamel sostan ekleyeceğim. Biraz katı yaptım.
De, devir onu da canım.
Dur bir.
Yayarsın sonra.
Ve son olarak tabii ki rendelenmiş kaşar. Bunu da üstüne koyalım. Ve e, bu arada ben patateslerimi iki yüz yirmi derecede pişirdim. Şimdi yine böyle fırına vereceğim. Ve üstü bronzlaşana kadar orada kalacak.
Yeter mi canım?
Yeter.
Tamam.
Şöyle biraz daha atayım. Her yerine gelsin. Evet. Yemeğimiz şimdi fırına. Ben bir yandan çorba hazırlayacağım. Pilav.
Yok canım, gerek yok ya.
Tamam.
Zaten çok yiyemiyoruz.
Tamam, o zaman bunu fırına vereyim. Birazdan da çorbayı yapayım arkadaşlar. Şimdi çorbamı yapacağım. Zaten değişik bir tarif bulduğumu söylemiştim. Onu denemek istiyorum bugün. Tarifin tam ölçüsünü yapmıyorum. Ben genelde bir tarif, yani kek olmadığı sürece ya da pasta olmadığı sürece şöyle biraz daha mu koysam? Heh.
E, tam tarifini yapmıyorum çünkü içinde istediğim şeyler oluyor, istemediğim şeyler oluyor, eklediğim şeyler oluyor. Genelde göz kararı yapmayı tercih ediyorum. Şimdi şöyle göz kararı sıvı yağ ve tereyağı eklemiş oldum. Şöyle birazcık arpa şehriye alıyorum. Şöyle biraz ekliyorum. Birazcık da tel şehriye. Sanırsam yeter. Evet. Şimdi ben bunu bir güzel kavuracağım arkadaşlar. Kavurduktan sonra tekrar devam ederiz. Evet, çok az kavurmuş oldum. Bu arada aslında tereyağı gelmiyordu ama ben tereyağı eklemek istedim. Şimdi yaklaşık böyle bir yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Ve bunu bir güzelce kokusu çıkana kadar devam kavuracağım. Bunu da kavurduktan sonra şöyle bir yemek kaşığı salça ekleyeyim. Bunu da kavuruyorum. Şimdi bunu biraz kavurdum. Su ekleyeceğim arkadaşlar. Yaklaşık bir litre kadar. Suyumu da ekledim. Şimdi bir güzel karıştırıyorum ve e, tamamen kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra altını biraz kısacağım ve şehriyelerimin tamamen böyle içinde pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Bu böyle pişerken hemen bir yandan da terbiyesini hazırlayalım. Ondan sonra kullanırız. Şurada iki ya da üç yemek kaşığı kadar yoğurt var. Hatta şöyle kenara alayım. Evet, burada yoğurdumuz var. Buna bir tane yumurtanın sarısını ekliyorum. Ve şöyle çeyrek kadar limon. Şöyle hepsini. Bunu şimdi karıştıracağım. Evet, terbiyem de hazır arkadaşlar. Şimdi bu piştikten sonra e, hep beraber devamını yapacağız. Arkadaşlar resmen az kalsın yemeği yakıyorduk.
Neredeyse unutuyorduk.
Çorbayı hazırlarken ben bunu fırında unut. Neyse ki tam zamanda yine çıkardım. Ben böyle üstü fazla kızarınca seviyorum. Eşim mesela bu kadar çok sevmiyor değil mi?
Yo, ben de seviyorum hayatım.
Seviyor musun?
Kaşar ne kadar pişmiş o kadar iyi benim için.
Ya ben mesela çok açık renkli olmasından hoşlanmıyorum ama tam zamanda çıkardık. Biraz, yani birkaç saniye daha kalsaydı artık tamamen yanabilirdi yani.
Evet. Bence tam kıvam oldu.
Evet, neyse son anda kurtardık yine.
<laughs> Çorbamız da oluyor.
<laughs> Evet, çorbamız da bir yandan oluyor. Evet arkadaşlar, bakın şehriyelerimiz tamamen pişti. Artık ben şey yapacağım. Şurada terbiyem var biliyorsunuz. Şöyle kenara koyayım biraz. Biraz şunun suyundan alıp şu terbiyeme ekleyeceğim ki yoğurdum kesilmesin. Şöyle alayım bayağı bir.
Evet, şimdi bunu bir güzel çorbama ekliyorum. Şöyle baharatlarımı ekliyorum. Tuz ve nane ekleyeceğim. Şöyle. Nanemi de ekleyeyim. Ve inşallah böyle çorbamız bitmiş olacak. İftarda size nasıl olduğunu söylerim arkadaşlar. Yani tadı güzel mi, denemeye değer mi? Ee, söylerim size. İsteyen hatta birazcık içine maydanoz da doğrayabilir. Hatta ben şu an düşünüyorum. Belki biraz maydanoz da doğrarım. Tarifte yoktu ama olabilir. Evet, çorbamız da hazır. Ağzını kapatacağım. Kenarda dinlenecek. Arkadaşlar şimdi hemen size göstermek için tekrar böyle kaseye falan koydum. Bakın çorba bu şekilde. İnşallah güzeldir. Eşim denediğinde de size göstereceğim. Şöyle şimdi ana yemeğimi bir güzel keseceğim. Aslında yanına salata yapsanız güzel olur. Ama bizim evde hiç malzeme kalmamış salata için. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Ay nefis duruyor ya. Şu an size göstermek için şey yapıyorum. İftara da zaten az kaldı. Şimdi ben unuturum. <laughs> Şöyle bakın. İnanın yani kokluyorum. Nefis. Nefis kokuyor. İnşallah tadı da böyle güzeldir.
Gençler, iftarımızı yaptık. Evet, şimdi size ne yapacağım sultanım?
Ne yapacağım?
Elmalı kek yapacağım.
Kendin sorun, kendin cevap. Bu nasıl iştir ya?
Evet. <laughs> Evet gençler, çok güzel bir size elmalı kek tarifi vereceğim.
<laughs>
Ee, evet.
Aslında şöyle, ben bir kere elmalı kek tarifi vermiştim arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Ama e, eşim bugün biraz kendi kafasını farklı yapmak istediğini söyledi. Yani hamur yine aynı olacak ama
Evet. İçeriği biraz farklı olacak.
farklı olacakmış.
Yani farklı dediğim damla çikolata koyacağım.
Yani.
Elmaları da küp küp yapıp hamurun içine böyle karıştırıp koyacağım kalıba.
Evet.
Evet. Önce size o zaman neyi verelim?
Hamur tarifini.
Yok, önce malzemeleri söyleyeyim. <laughs> Aynen.
E işte hamur tarifi. <laughs>
Evet gençler, şöyle iki tane elma, kafa gitti.
Dur videoyu çek.
<laughs> İki tane elmam var şöyle. Üç tane yumurta. E, su bardaklarım iki yüz elli mililitre bu arada. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, üç su bardağı un kullanacağım. iki tane şekerli vanilin, bir tane kabartma tozu ve damla çikolata.
Evet, göz kararı koyarsın onu muhtemelen.
Aynen, az koyacağım. Ben öyle çok koymayacağım. İstiyorum ki biraz tat versin.
Evet. Şöyle bir kek kalıbına yapmayı düşünüyor. Şöyle bir şey. Bu arada bu kek kalıplarını soruyorsunuz. Kaiser'ın arkadaşlar. Çok da memnunum yani.
Kaiser mi?
Aha, Kaiser. Ama mutlaka kek kalıbını yağlayıp unlayalım.
Evet, yani buna tereyağı yapacağım. Ondan sonra unlayacağım gençler. Bu dursun bir kenarda.
Evet.
Bununla işimiz sonra.
Fırını da yüz seksen derece alt üst ayara açtık erkenden, haberiniz olsun.
Evet. Evet. Şimdi gençler önce yumurtayla şekerimi katacağım. Ve bir güzel biliyorsunuz böyle köpürene kadar, beyazlayana kadar karıştıracağım. Gördüğünüz gibi böyle köpük beyaz oldu. Köpüklü köpüklü. Şimdi sıvı malzemelerimizi katıyoruz. Sütümüzü ve sıvı yağımızı.
Bu arada ben zorlamadım. <laughs> Kek yapması için.
Evet.
E, kendisi evde
Niye zorlayasın sultanım Allah aşkına?
<laughs> kek yaptı.
Aynen.
Şey, hemen dur söyleyeyim de.
Tamam canım.
<laughs> Evde iki tane elma kalmıştı. Dedi ki bunlar bir şey olmasın, ben bugün elmalı kek yapayım.
Evet, bir de elmanın tadı çok güzeldi. Dedim ki bundan güzel kek olur. <laughs> Evet, üç tane su bardağı un koyuyoruz gençler. Evet, kabartma tozumuzu koyalım. Vanilin. Evet, hamurumuz hazır gençler. Şimdi buna biraz damla çikolata koyacağım. Şöyle tat versin. Çok abartmaya gerek yok. Bunu böyle karıştıralım. Şimdi elmalarımı hemen doğrayıp içine atacağım. Elmaları da karıştıracağım ve kek kalıbına koyacağım.
Sonra artık fırına.
Sonra fırına gider artık. Aynen öyle.
Ve kekimiz çıktı. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl gözüküyor? <laughs>
Ev nefis kokuyor ve çok güzel duruyor.
Evet.
Çok da güzel kabarmış. Vallahi yani maşallah sana.
Evet. Ya, teşekkür ediyorum.
<laughs> Aa, çok hamaratsın. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz bunu ters çevireceğiz ve size öyle e, halini gösteririz.
Öyleyimdir.
Hatta keseriz de. Üstüne pudra şekeri de serpebiliriz.
Nasıl istersen canım.
Evet, yanına da çay. Nefis. Kes bakalım.
Kesiyorum bak.
<laughs> Çaylarımızı koyduk arkadaşlar.
Bismillah. Çok merak ediyorum içi nasıl gözüküyor.
Ben de böyle içinde elmacık parçacıkları.
İnşallah öyle gözükür.
Bir de dibine tutmuş, <laughs> düşünsene.
Aynen.
Ay.
Oo, tam istediğim gibi.
Enfes olmuş ya.
Evet.
Allah'ım çok güzel.
Ya ne kadar hamaratım arkadaş.
Vallahi hamaratsın.
<laughs> Teşekkür ederim sultanım.
Diyecek hiçbir sözüm yok. Tadı da enfestir zaten, kokusundan belli.
Aynı senin çıraklığını yapmışız, olacak bu kadar artık yani.
<laughs> Evet.
Bir tanem benim.
Hadi deneyelim bakalım bir.
Deneyelim mi?
Aha, deneyelim, söyleyelim.
Hadi önce sen dene. Dur vereyim sana.
Tamam. Ver bakalım.
Şuradakilerden vereyim mi?
Aynen oradakilerden ver.
Elma ile beraber.
Oradaki keke. Hmm.
Nasıl? Güzel mi?
Arkadaşlar anlatamam.
Oğlum işte bu ya. Elma tadını vermiş keke, tamam mı?
Evet, müthiş ya.
Incredible.
Şu an bu yani bu kekle aşk yaşıyorum.
Gençler benim gibi yapın. Elmayı hamurun içine katın. Karıştırın. Öyle kalıba koyun. Bak hem böyle elmalar her yerde oluyor.
Evet, hem de içinde daha da bir pişmiş, daha da bir tadını vermiş oluyor.
Of, tadını vermiş oluyor. <laughs>
Evet, e, umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur arkadaşlar.
Evet. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın gençler.
Unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.